Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öncelikle ben Hasan. Bugün sizinle birlikte ee, cezaevi yaptım. Yani ya bu daha değişik bir cezaevi. Ee, burası havalandırma gördüğünüz gibi. Burada da gardiyanlar falan var. Neyse gece oldu, yatalım. Buradan kaçamayacağız artık mecbur. Ya bir sene ömrümüz var. Aa, bizimki uyumuş bile. Evet, canavarlar yanıyor her zamanki gibi. De şu şahıs nasıl kaçmış lan o cezaevinden? Bak bak demirin önüne gelip de artistlik yapma. Zaten buraya girecek halin de yok. Bakın gördüğünüz gibi birazcık hava alalım. Sonra kaçarız. Uf, az önce ben ne duydum? Kaçacak mısın? Ya yok abi, ne kaçması ya. Bu da zaten bir sene ömrüm kalmış. Zaten bir sene şey bir sene sonra çıkıyorum. Zaten ee, bir sene sonra çıkıyorum. Ne kaçayım abi? Arkadaşlar çaktırmayın, kaçacağım şimdi. Havalandırmadan mı kaçsam? Of arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an e, yukarıya pislik insanları koydum. Çok fazla suç işleyenleri. E, buraya da temiz kalpli insanları koydum. Yavaştan kaçalım. Çimentoyu. İnşallah geçenki gibi olmaz. Arkadaşlar çıktık. Mahkum kaçtı, mahkum kaçtı. Mahkum. Arkadaşlar Creeper bile polis olmuş. Creeper git başımdan. Hapishaneye geri dönmeliyiz. Baksanıza alarm çalıyor. Hem kalacak nerem var ki? Ya Creeper git, hapishaneme geri döneceğim ben. Patla lan. Gel buraya patla. Hah, burada patlayabilirsin. Hapishanede patlama da. Hah tamam iyi.
Arkadaşlar görmedi. Hemen görmeden şuradan hapishaneye geri döneyim. Diyeceksiniz sen mal mısın, niye kaçmıyorsun? Kalacak yerim yok arkadaşlar. Ev yapamam. Burası artık zaten bu hapishane benim kaderim artık arkadaşlar. Burada yaşayacağız. Zaten bayağı bir şey, çok ömrümüz kalmadı zaten, ölebiliriz burada. Burada koğuşlar var. Ben bir tane kişiyle burada kalıyorum. Ha, bu koğuşta. Tuvalet bir bok yok. Kenara sıçıyoruz artık, ne yapayım. Ee, burada da başka kişiler kalıyor. Bu koğuşlarda. Tek kişi kalıyormuş la burada. Yani burada da bu hapishanede temiz kalpli insanlar var. Ama yukarıda en pislik suç işleyenler var. O yüzden dediler ki yukarıda mı kalacaksın yoksa aşağıda mı? Ben de dedim aşağıda kalayım dedim. Temiz kalpli insanlardır dedim. Ve gerçekten de öyle. Şurada da nöbet tutan kişiler var. Yani mallar herhalde, beni nasıl görmüyorlar? Yani biraz şunlarla dertleşelim. Ne, ne yapıyorsun? Senin suçun ne? Sevdiğim kızın yanında erkeği gördüm, öldürdüm. Allah Allah. Geçmiş olsun abim benim. Sağ ol kardeş, sağ ol. Abi senin ömrün kaç? Beş sene. Sen, seninki? Abi benimki on sene ya. Ben seninkinden fazla. on sene artık burada kalacağız. Cezamızı çekeceğiz. Yani, yani sıkıldım yani. Telefon olsa tamam da. Ben on sene burada kalamam. Kalırım da. Ya bu yaptığım hapishanelerden biraz daha değişik olmuş. Arkadaşlar bunu yapma yani bir günümü aldı neredeyse. Yani <laughs> bir gün değil de. Yani dün neredeyse dün gece üçte yaptım arkadaşlar. Sonra yarısını bıraktım. Sonra yaparım dedim. Gece ol, gece olunca ben bir arada böyle tuvalete gidiyorum. Şu, şu tuvalete. Bu tuvalete yalnız. Abi özür dilerim abi. Pardon pardon pardon. Adam tuvaletini yaparken içeri girdik lan. Abim benim. İyi işler, iyi nöbetler. Hapishanemi gördünüz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bye.